Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM marketlerde peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Buyurun o zaman hep beraber videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Yelken markalı gurme peynir beş yüz gram, satış fiyatı yüz elli dört T L. Şöyle Aknaz markalı altı yüz gram beyaz peynir ise yüz kırk dokuz T L BİM marketlerde. iki yüz elli gram Binzevir markalı şöyle gördüğünüz gibi eritme peynir diyorlar. Bunun ise satış fiyatı seksen altı lira elli kuruş. Gene Binzevir markalı beş yüz gram şöyle eritme peynir diyorlar. Bunların da satış fiyatları yüz elli dokuz lira elli kuruş. Kaya Çiftliği markalı altı yüz gram beyaz peynir yüz altmış dokuz T L. Gene Binzevir markalı şöyle tam yağlı inek peyniri yüz on iki lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Binzevir markalı tam yağlı koyun peyniri üç yüz elli gram ise yüz yirmi beş T L oluyor. Şöyle Binzevir markalı değerli takipçilerim üç yüz elli gram keçi peyniri ise yüz yirmi beş T L. Şöyle Dost'un süzme peynirleri var. Şöyle gördüğünüz gibi beş yüz gram diyorlar. Bunların satış fiyatları ise yetmiş sekiz lira elli kuruş. Şöyle gene Dost markalı süzme peynir tam yağlı beş yüz gram ise altmış altı lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Dost'un süzme peynirleri var bir kilogram. Bunun ise satış fiyatı yüz altmış iki lira elli kuruş. Şöyle içim süzme peynir. Bunlar da değerli takipçilerim yedi yüz elli gramı yüz otuz dokuz T L BİM marketlerde. Aknaz markalı taze peynirler var. altı yüz elli gram oluyor. Satış fiyatı ise yüz kırk beş T L. Peysan markalı şöyle beyaz peynir altı ay olgunlaştırılmış diyorlar. beş yüz yirmi beş gramı yüz kırk dokuz T L. Ekici'nin hellim peynirleri var değerli takipçilerim. iki yüz yirmi beş gramı yetmiş üç lira elli kuruş. bir kilogramlık Ekici beyaz peynir ise iki yüz on dokuz T L BİM marketlerde. Ekici'nin şöyle gördüğünüz gibi beş yüz gram lokum kıvamında peynirin satış fiyatı ise yüz yirmi yedi lira elli kuruş. Aknaz markalı şöyle bir kilogram tam yağlı beyaz peynir ise satış fiyatı yüz seksen beş T L. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Gene Aknaz markalı yedi yüz elli gram beyaz peynir ise yüz kırk iki lira elli kuruş BİM marketlerde. Şöyle bakalım. Aknaz'ın gene tava peynirleri diyorlar yedi yüz gram. Bunların ise satış fiyatları yüz yirmi dokuz T L oluyor değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.